İlhan Bey, TÜYAP Fuarcılık Grubu olarak 4. Karavanist Fuarı'na ev sahipliği yaptınız. Fuar bu sene %100 büyümeyle başladı. 180 firma katılım sağladı. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, TÜYAP Fuarcılık Grubu olarak 2024 yılının ilk fuarını Karavan Fuarı ile beraber başlattık. Sezonun ilk fuarı TÜYAP grubu olarak güzel bir fuarla sezona başladık. Sabahın ilk saatlerinden itibaren çok yoğun bir ziyaretçi girişiyle de mutlu olduk. Şu anda karavan sektörünün en büyük fuarı TÜYAP'ta açıldı. Geçtiğimiz seneye göre %100 büyümeyle ziyarete açtık. 180 firma fuara iştirak ediyor. Ülkemizin kendi konusundaki en önemli firmaların şu anda salonlarda yerini aldı. 2021 yılından beri her sene düzenli büyümesiyle dikkat çekiyor Karavanist Fuarı ve sektörün de önemli bir ihtisas fuarı haline geldi. Tüm sektör tarafından da takip edilen, beklenilen bir fuar haline gelmesi de bizi de çok mutlu etti. Aynı zamanda ziyaretçi olarak da önemli bir kitle bu fuarı bekliyor. Online kayıt yaptıran yaklaşık 60 bine yakın ziyaretçi var. Aynı zamanda 60'ın üzerinde ülkeden online kayıt yaptıran iş insanları var. Fuarın hem B2B hem B2C özelliği olması, hafta sonu ağırlıklı olarak halka yönelik, hafta içi de ağırlıklı olarak profesyonel iş insanlarına yönelik olarak hazırlanması bu fuarın önemini daha da artırıyor. İnşallah güzel başladık, moralli başladık. Önümüzdeki hafta sonunu pazar gününe kadar devam edecek. 9 gün boyunca karavan sektörünün merkezi olacağız. Karavan sektörünün satışlarına katkı sağlayacağız. Geçen sene de böyleydi, bir önceki sene de böyleydi. Şu anda içeride 1200 civarında karavan ve karavan, tiny, çekme karavan, motokaravan tarzında araçlar var, evler var. Bunların tamamının satılacağını öngörüyoruz. Ve bu da mevcut Türkiye'deki yıllık yapılan satışlarında bu fuar vesilesiyle yaklaşık %25 civarında satışlara bir artı etki, yıllık satışlara artı etki yaratacağını öngörüyoruz. İnşallah beklentilerimizin karşılığını alırız.
Efendim, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii 2024'e girdik. Senenin ilk günlerindeyiz ve yıl sonuna kadar da uzun bir dönem olacak. Fuarcılık açısından da sektöre, ülkemize hayırlı bir sektör için hayırlı bir yıl olmasını diliyorum. Aynı zamanda tüm halkımız için sağlık, huzurlu, mutlu bir yıl, tüm ülkemiz için barış dolu, bölgemiz için barış dolu bir yıl olsun istiyorum. Ticareten de ülkemizin üretimine, istihdamına, ihracatına artı değerler katan bir yıl olsun.